Arkadaşlar videoyu tamamlayamadık. Ee, attığı konuma gidemedik. Ramazan abim biraz kötü oldu. Ama gerçekten orada Bas bas.
Basın ya bas. Ya bas.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tekrardan yeni video ile karşınızdayız. Ee, bugün bir uygulamamız var. Ee, uygulama işte bizi değişik bir konumlara atıyor ama konumu nereye atacağı belli olmuyor. Vallahi Ramazan abi ne diyorsun?
Artık kardeşim ya uğrayacağız <laughs> ya da onlar bize uğrayacak. Bir şeyler yapmaya bakacağız.
Abi
Uğramadan eve dönersek namaz kılacağız.
İyiyiz. Evet. Ama arkadaşlar gerçekten söylediğimiz gibi video çok iyi olacak. Bazen korku, bazen makara her şey olacak yani bu videoda. Tekrarını izleyin.
Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam.
Bakalım.
Evet.
Bakalım.
Anne.
Konumda görüşürüz.
Evet arkadaşlar ilk konumumuzu başlatıyoruz. Bakalım nereye verecek.
Kuş da var lan.
Kuş da var abi. İnşallah uğramayız.
Twitter'ımı açtım.
Ekranı azıcık sil Erol arasına baksana telefonda.
Abi şimdi oynadık ya telefonla hani şey oluyor ya.
Anladım da yani.
Oğlum İngiliz mi İngiliz diyor lan.
Bir şey olmaz abi şu an konumunu veriyor.
Yunanistan'a gitmeyelim oğlum.
Bir dakika. Bir dakika neresini verdi abi?
Çamlıca acaba?
Bilmiyorum abi Raziber gel üst. Şu an bizim olduğumuz üst tarafı verdi ama gitmekteyim bir dakika.
Çamlıca'sa kesin uğrarız.
Orman da oğlum bu.
Bir dakika abi biz neredeyiz şu an?
Biz Zafer Caddesi'ndeyiz.
Bir dakika abi.
Evet her yere
Burayı vermiş.
Neresiymiş o?
Oluşturulan nokta. Gidiyoruz şu an oluşturulan noktaya. Bir dakika. Evet başla.
Orada görüşürüz.
Evet abi anla.
Ramo
Bak.
Ben ür- ürkmeye başladım.
çok kötü bir yere
Allah çarpsın Kur'an-ı Kerim çarpsın.
Döndür abi yolumuzu göster.
Vallahi billahi korkuyorum.
Ben de heyecan yaptım ha.
Abi bakala durun.
Primi alalım mı?
Alalım bir şeyler.
Abi girdik.
Evet.
Beyler sigara
Devam ediyoruz yolumuza şu an ama abi neresini verdi bilmiyorum ben ya.
Şu anlık alamayız. Kanka dediğim yere götürüyor bizi o mezarlığın alanı var ya orman alanı. Beyler eee, konseptimiz belli. Herkes tek girecek bir noktada buluşacağız Ramo.
Vallahi billahi Kur'an-ı Kerim çarpsın tek girmem. Bu saatten sonra kendimi bozduramam, uğrayamam. Hoca hoca da gezemem.
Abi gideceğimiz yere
Kur'an ben
Olmaz bir şey.
çok sıkıntı.
korkarım ya.
Oğlum mezarlığın karşısı.
Çok sıkıntı abi.
Ya mezarlık olursa olsun ben arabamı tabi böyle yaparım. Ve bizi
Ama
Abi
aşağı indiremez.
ineceğiz ineceğiz.
baksana iler, ileriden sağa verdi.
İneceğiz.
Vallahi inmem.
Ama bak şu an bayağı uzaklaştık Ramazan.
Bayağı uzaklaş inmem.
Bak bir dakika bir dakika. Gireceğimiz yeri gösteriyorum bak abi.
Geldik buraya kadar.
Girmem kardeşim ben korkarım. Vallahi korkarım.
Geldik buraya kadar ama.
Ben de korkuyorum ama yapacak bir şey yok.
Abi ya hep beraber gireriz ya da siz beşiniz girersiniz.
Bir dakika. Abi baksana nerelere gel.
Ben Abi Allah'ını seversen ya.
Ay Muhammed aşkına.
Aa Bismillahirrahmanirrahim. E bana aldırırsınız bugün iki paket sigara.
Abi camını kapayım ben köpekler var buralarda.
Abi.
Acı.
Bismillah.
Acı. Ramo. Böyle yanlışlıkla yanlışlıkla gittiğimiz yerde karanlık bir yerde cama bir şey çarpsın poşet moşet.
Abi ben vallahi bak. Kur'an çarpsın. Aa fena Allah. Asla öyle ki.
Abi soldan.
Evet.
Abi. Ya abi.
Orada görüşürüz beyler.
Hayır hayır dur dur dur. Aman karşı. İnsanlar amına koyayım. İnsanlardan bile korktum.
Evet. Gidiyoruz hala ama.
Hala konuma gidiyoruz ama.
Nereye gidiyoruz? Şehir dışına geldik.
Abi bir de 7 dakika verdi.
Abi Erol bir de oyunda ne var abi?
Efendim.
Herkes telefonları arabada bırakacak kilitlenecek araba.
Aa.
Evet.
Ara aynen arabayı kilitle kimse girmesin abi.
Abi ben arabada sizi bekliyorum.
Hayır abi.
Arabada beklemek daha koptu ya böyle çıkarsa.
Hala gidiyoruz. Abi tam mezar mezarlığın
Abi kapıyı bu kilitleyeceğim.
Hayır ya gel.
karşısında.
Ramo Teto etrafını sardılar senin çıkamıyorsun.
Sardığın güçlü dua var.
Eyvah.
Kule uzu bir Rabbin ne?
Ramo hadi.
Abi siz teşekkür ederim.
Abi şu arkadaki eve baksana be.
İn hadi in. İn.
Abi ben vallahi billahi gel gelmem ya.
Abi. Vallahi eve girir miyiz abi? Güzel eve köpekler avlamaya başladı.
Köpek oldu mu? Ya oğlum.
Evet arkadaşlar.
Abi.
Abi.
Ver bana.
Şu ileride.
Ya ne
Çok öyle kendini
Ver şu feneri.
yapıyorsunuz siz ya?
sikeyim mi?
Onur abi gel açık Onur abi göster bu delikanlıyı baksana.
Kur'an çarpsın birileri var karşıda.
Gel Ramo.
Allah Kur'an Kerim.
As. Kur'an çarpsın birileri var.
Allah belanı.
Vallahi birileri bahçede var.
Bin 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 bin.
Ya durun kaçmayın işte.
Ya bin ulan. Bağırma lan milletin içinde.
Hayır bin. İn aşağı.
Ya bin çık ulan sen.
A- Erol. Bak gelin çekelim şunu işte bak. Vallahi birileri var orada.
Ya bassana kardeşim uğramaya yer var önüm siz. Basın ya.
Gel gel atla.
Hayır gitmeyin bak. İn aşağı.
Abi ben yaklaşın yaklaşın.
Ya gel. Ya bas şuraya.
Erol niye gidiyorsunuz?
Ya Onur arabaya atla.
Niye gidiyorsunuz?
Onur arabaya atlar mısın?
Atla Onur.
Abi.
Ya kardeşim atla şu arabaya. Ya git ya.
Gelin şu eve girelim. Eve girelim gelin.
Ya yürü Onur. Aa eve girecek.
Bile eve bile.
Ya bas şu Erol şu gaza.
Geldik.
Erol çok ayıp.
Ya bassana.
Erol çok ayıp. Abi gerçekten çok ayıp size bak. Niye korkuyorsunuz?
Ya Onur arabaya binsene.
Abi bu adama baksana.
Niye korkuyorsunuz?
Hay Allah belanı versin senin Onur ya. Atla şuraya bakayım sen.
Kapayım kapayın. Burayı kapatabiliriz.
Atla şuraya. Atla Onur hadi.
Erol, Erol bas. Vallahi biri geliyor Erol.
Ya bak.
Vallahi billahi biri geliyor koşarak Erol.
Uzunları yap.
Ananı sikeyim. Nereye soktunuz bizi? Sikeyim konumunu.
Alo.
Baksana nasıl kaldı bu.
Abi konum attı ne yapayım?
Of.
Erol. Size bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Telefonla bahçeye gidiyordum ya. Vallahi billahi gölge uçtu.
Ben de gördüm iki kişi.
Gölge uçtu iki tane.
Yemin et.
Yemin ederim sana Kur'an çarpsın çeşmenin altına gittiler.
Ama abi konum attı ne yapayım ben?
Gözükmüyor ki arkası.
Aa.
Ay.
Bas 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 bas.
Abi gir girecektik oraya be.
Gel geldi.
Abi oraya girdik.
Sen gir sikeyim götünden seni.
Abi.
Erol.
Ay fenalaştım Kur'an çarpsın.
Biz oraya
Ay sevinim vallahi billahi değil.
Vallahi mı?
Hayır abi hayır çıktık abi.
İyi değilim.
Hayır ben olasın. Erol. Sağ olun bir.
Sat sat abi çık- A- ananı sikeyim hala koşuyor. O ne?
Ramazan abi döndü sanki.
Vallahi bir şey koşuyor.
Ya sen devam et önüne bak yürü ya.
Durayım mı?
Ben Alice mi görüyorum koşuyor mu?
Onur abi dönelim mi?
Hayır be. Ay, önünü önünü dilini sikerim senin.
Abi hala koşuyor sanki.
Erol.
Yürü.
Erol.
He?
Bahçeye doğru gittim ya telefonla.
Ha.
Ha vallahi ha billah Kur'an çarpsın bak.
Biri geliyor bas.
Abi korkuttun beni araba gidiyor o tarafa doğru. Nereye gelecek herif?
Bas sen bas bas.
Erol.
Ha?
Araba çarptı
Kur'an çarpsın iki tane gölge bizi gördü çeşmeye taraf gölge geçti iki tane Allah çarpsın.
Yapma be ya.
Gördün mü kardeşim?
Abi ben de gördüm onu.
Dön gel abi o zaman. Sen dön ya bırak şu kızları indir şurada. İndir şurada. Ü- Ülkene git yürü buradan. Mülteci köpek.
Çok korktum abi.
Yürü git.
Vallahi çok korktum.
Korktun mu Ramo?
Abi baksana.
Abi a- a- aklım fikrim çıktı diyorum sana.
Hala sanki biri koşuyor arkamızda. Aman abi bak elinde beyaz bayrakla geliyor koş. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi dur. Gel Onur abi sen öne gel. İkinci şeyimizi konumuzu açalım. Evet arkadaşlar.
Evet. Ay bıraktılar beni orada.
Oradan uzaklaşmak
Yok onlar
Abi bir dakika.
zorunda kaldık.
insan, insan değil.
Ramazan abi bana ço-
Kur'an çarpsın.
Değil Kur'an çarpmış. Ben aç.
çoluğunun çocuğun üstüne yemin eder misin abi?
Çoluğumu çocuğum ölsün. Allah çarpsın ben.
Çok
Aynı şeyi mi gördük Ramo?
Konuşamıyorum bile. Of. Evet.
Camda iki kişi gördüm sonra gölge olarak gölge olarak gördüm.
Altta da iki kişi vardı ya.
Kur'an çarpsın.
Ya ya nasıl iş yaptınız?
İyi değilsen bitirelim Ramo.
Ama abi
Hiç iyi değilim Kur'an çarpsın.
Vallahi.
bir dakika abi bir dakika bir şey söyleyeyim. Ramazan abi. Elimi kes.
Şakayı bırakın
Abi
Ver çakma abi hadi.
gerçekten.
gerçekten de ben de kötü oldum abi.
Kanka vallahi kötüysen bitirelim videoyu hastaneye gidelim.
Sanıyorum hala arkamızda koşuyor.
Vallahi değilim.
Bir sakinleştirici.
Sarıldım zannettim
Abi o zaman
Neye titriyorsun oğlum?
kapı Kapıyı unuttum ben kafamı.
Alt tarafı eve gittik lan.
eve de girmedik abi sen arabada oturdun zaten.
Girmedik. Hayır gördüğümüz şey gerçekten korktu yemin ediyorum sana.
Ya oğlum bu şeyler başımızdan geçti bizim ya.
Allah çarpsın hala açık. Aa benim de aynı.
İyi misin Ramo?
Bir tek bak bak.
Abi dört
Ama bu çocuğu geri getirin oraya bırakın be.
Abi tamam beni geri getirir misiniz?
Sen o mülteci getirin oraya.
Beni geri getirir misiniz aldığınız yere?
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika bir şey söyleyeceğim Ramazan abi.
Ne abi?
Dinler misin? Abi.
Su alalım sana.
Alın abi.
Alacağız.
Bir şeyler alın.
Alsana buradan bir tane su. Acı.
Bakkal yakın yok ki buraya.
Abi.
<clears throat> var var orada.
Abi karşıda var bak.
Ramo gerçekten iyi, iyi sen devam edeceğiz.
Karşıda var.
Abi vallahi billahi
Ramazan abi bir şey söyleyebilir miyim?
Vallahi mı kötüsün
hiç iyi değilim. Ev,
Bir tane daha konum atalım
birader?
evlatlarım ölsün iyi değilim bak evlatlarım
bence.
Çoluk çocuğuna yemin ediyorsun bak.
ölsün. Çoluk çocuğum ölsün hiç iyi değilim. Vallahi billahi.
Vallahi mı usta?
Benim şu an hiçbir şey hevesim kalmadı. Kur'an çarpsın korkudan.
Abi ne yapalım?
Bir şey ya kakamıyor tamam.
Neyse.
Döndür.
Bu video bu kadar. Yani adam iyi değil.
Abi, abi.
Yapma be Ramazan abi.
Ramazan abi. Biraz daha sürdürelim bu videoyu be abi.
Abi bir tane son bir tane konum atalım.
Bir ev daha kaldı oraya gidelim. Çıktı zaten.
Abi güzel insan. Bir tane daha konum atalım. Konumu gördün mü? Bizi hangi eve götürdü abi?
O evin amına koyarım.
Abi o gizli konumunu siler misin?
Etki alanını büyüteyim acık şunu.
Sil ya ne etki alanı ya.
Ramo mezarlıkta bitirelim.
Mezarlık mı?
Mezarlıkta evet.
Bitirelim.
Oo beni eve bırakın.
Abi, abi,
Allah Allah.
Bırakın beni eve bırakın.
hayır.
Dur tamam tamam.
Bak.
Beni eve bırakın.
İçeri girme yok.
İçeri girmeyeceğiz abi bak.
Gidemem ben.
Abi ben de korkuyorum bak.
Erol.
Vallahi.
Ben öyle bir daha girmem gibi.
Ya dizlerimin bağı çözüldü.
Abi ev nasıl?
Dizlerim tut.
Arabadan
Siz Musa ile arka taraftaydınız. İzleyenler belki görecek inşallah yakaladım orasını. Arabadasınız ya bahçeye doğru tek ilerledim ya. Vallahi billahi yemin ediyorum. Camda gördüm.
Oğlum kafa bu kadar lan bu kadar kafa mı olur bir insanda bu kadar kafa.
O gördü. Gördüğümü gördüğüm iki kişi bir anda gölge oldu.
Guryabanidir o guryabani.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi bak.
Oğlum su nerede su ya?
Abi ama bak premium al.
Su alsana biraz.
Abi karşıda bak bak.
Premium aldım ya o yüzden ıssız yere attı. Çok ıssız yere attı.
Abi ya premium ne alıyorsun?
Abi premium alır mısın? Al abi, al abi. Bizi mezarlığa atsın. Ramazan dayımla ben beraber gideceğim. Bana gel.
Ben gelmem.
Sen sakinleşmek mi istiyorsun?
Bak benim adım ne?
Bir dakika dur.
Evet abi beni
Bir dakika
Ne yapalım o zaman
sakinleştirin abi.
sessiz olun abi.
biliyor musun? Bir dakika kanka. Gidelim mezarlıkta seni bağlayalım bir saat.
Eyvallah sen işersin.
Öldürmeye niyeti var ya.
İşersin. Altını işersin.
Astım ilaçlarım içmedi.
Sigara içiyorsun ama.
Güzel gülüyor.
Nefesini sigara içiyor.
Ya abi.
Ama bak abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir de adam.
Vallahi billahi tallahi. Bir tane daha atalım ondan sonra.
Beni devlet gücü bir yere getiremez.
Sana bir şey söyleyeyim tamam ben ben.
Araba.
Allah billah tallah tillah tullah girmem.
Abi bir dakika.
Allah ne ya?
Tulla ne be?
Çekti önümü.
Uza, uzattı mısın?
Abi, abi ne diyorsun?
Babacığım son kez söylüyorum ben o eve kesinlikle girmem.
Son bir kez.
Bir daha o yoldan geçmem.
Tamam. Tamam.
Devlet kömür dağıtıyor orada da.
Ramo bunlar Erol.
Çeksene bizi kanka.
Kömürü bile alma.
Abi tamam dinle beni. Girer miyiz?
Ben girmem abi ben de.
Gündüz değil gece.
Gece giremeyiz o eve bizi yok ederler.
Gece, gece.
Erol siz siz görmediniz diye korkmuyorum.
Gidiyorum bir yoldayım.
Bir dakika ben görmedim.
Ben gördüm abi. Açık ve net. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Allah'tan başka kimseden korkmam.
Ben
Direkt.
Uğradık oğlum uğradık amına koyayım ya.
Aa bozuyor lan kendini.
Ya uğrattınız bizi ya.
İyi, iyi misin abi?
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
İyiyim ya.
La havle ve la kuvvet.
25 tane. Bir dakika be.
25 az.
25 50 tane o zaman.
50 yorumda girelim.
50, kaç kaç yoruma girersin oraya?
Yüz bin tane olsa yine girmem.
Neden?
Girmem abi ben.
Abi bir girelim mi?
Vallahi.
Ama gündüz gündüz.
Video.
Sen bokunu yiyeceğim bu.
Abi tamam arkadaşlar bir tane daha konum atıyorum sizin gözünüzün önünde gel.
Abi.
Bir tane daha Yoldan çıktık ya
Abi.
Vallahi.
Abi bu herifin kafası
yemin ederim bak.
Koşmaya başlayınca ben girdim arabaya.
neden siyah?
Kur'an çarpsın.
Abi.
Bir yerde şaşı
Bir dakika.
Abi,
konuşamadılar.
Bir tane daha
abi.
Abi
Bir,
bir tane daha konum var.
bitti.
son bir konum, son bir konum.
Basar mısın şu ba- baş
Ben
Sen bas abi.
Yeri, yeri beğenmezsen girmeyeceksin.
yeri beğenmezsem değil bastım.
Yaşla başla.
Girmiyorum.
Girmiyorum.
Bu kuşa bir şey söyle bu kuşa. Bir şey.
Kuş. Uçurayım ananı. Pırpır çektireyim anana.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Pırıltı pırıltı.
Pırıltı yaptırayım kuşlara.
Bir dakika.
Abi.
Neresi çıkacak? Buraya.
Hadi be kuş.
Ben girerim abi.
Musa aklım çıktı.
Atmadı şu an bir dakika tekrar atıyorum.
Ama abi sen neden orada duruyorsun?
Yaşasın Yunanlılar korkmuyor.
Abi. Abi.
Tikanis korkmaz, Yasu korkmaz. Allah var kardeş, ya abi yapma.
Bu adama, bu adama ver bir sürü insan dövsün.
Arkadaşlar videoyu tamamlayamadık. Ee, attığı konuma gidemedik. Ramazan abim biraz kötü oldu. Ama gerçekten orada bir şeyler vardı. Adam iyi değil o yüzden devam edemiyoruz. Sözü Ramazan abiye bırak.
Arkadaşlar, hiç iyi değilim. Videoyu da tamamlayamadık.
Zaten şeyin üstüne.
Sizden özür dileriz. Ama hiç iyi değilim. Bir daha bizden böyle Allah rızası için böyle şeyler istemeyin.
Ben korkmam. Bekliyorum Onur abinin atlamasını beni de atsınlar burada dedim bana bin dolar.
Yapamam, beceremem. Of, kötüyüm yani.
Abi burada vallahi çıkış yemin ediyorum bak kaçarken burada bir el vardı. Sana yemin ediyorum. Bak orada göstereceğim. Arkadaşlar size onu yuvarlak içinde göstereceğim. Orada bir el vardı. Vallahi billahi vardı. Çık bakayım.
Bir daha böyle şeyler yapmayın kardeşim ya. İstemem bizden böyle şey.
Dur şimdi geleceğiz. Videoyu kapatalım abi. Gel. Gel böyle. Arkadaşlar videoyu tamamlayamadık. Kusura bakmayın. Ama söyle söyle.
Arkadaşlar. 5000 like gelirse Ramazan'ı ben sözüm söz o eve vallah billahi zorla sokacağım. Kur'an çarpısı sokacağım. 5000 like atın bu videoya.
Abi çok kötü ama vallahi billahi o ev sahipli. Yemin ederim size sahipli. Ben size bak orada birkaç tane bölge var.
Buranın bir şey Erol.
Onları kırmızı içine alacağız. Orada bak size göstereceğim. Işıktan sürekli geçiyorlar.
Erol. Kur'an çarpsın. Camda iki kişi vardı. Aşağı indiklerinde gölge olarak kafaları yoktu. Aa vallahi billahi. Bizi de biri kovaladı beyaz bir şeyle.
Kur'an çarpsın valla.
El vardı abi.
Neyse arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayalım.
El var. Ne oldu?
Ne oldu? Kapat tamam birader artık.
Abi ne oldu? Hey.
Kapat.